Sevgili velilerimiz tekrar merhaba. Bir önceki videomuzda biliyorsunuz yaşadığınız problemlerle ilgili yardım isteyebileceğinizi söylemiştik. Bize en çok gelen mesaj ise problem davranışlar, takıntılı davranışlar, inatlaşma falan gibi konularla ilgili oldu. Şimdi şöyle bir durum var. Hak veriyorsunuz ki çocuklarımızın rutinleri çok değişti. Yani e, sadece çocuklar değil, bu süreçte yetişkinler olarak biz de çok olumsuz etkilendik. Yaşam alanlarımız sınırlandı, gidemiyoruz hiçbir yere, çalışamıyoruz, sürekli evdeyiz. E, tabii ki çocukların da bu süreçten hem psikolojik hem davranışsal olarak olumsuz etkilenmeleri çok normal. Yani eski rutinleri bozuldu, okula gitmiyorlar, markete gitmiyorlar, parka gitmiyorlar. Ee, çıkıyorlarsa dışarı e, çok çok kısıtlı bir süre çıkıyorlar e, ve eski rutinlerine tabii ki böyle köklü bir değişiklik, o rutinler, rutinlerde köklü değişiklik elbette ki çocukların davranış problemi çıkarmasına neden oluyor. E, sıkılıyorlar, bunalıyorlar, e, belki uyku düzenleri, belki yeme düzenleri değişti. Yani birçok şey değişti hayatlarında ve bir anda aniden değişti. Ee, böyle olduğu için de tabii ki çeşitli davranış problemleri ve sıkıntılar yaşamak çok normal. Ben size şimdi beş başlık halinde e, bundan bahsedeceğim, problem davranışlardan. E, ilki problem davranışın nedeni. Yani e, çocuğunuzun neden problem davranış sergilediğini bulmanız gerekiyor. Yani bu e, ço- e, çocuğumuz davranışı ne zaman yapıyor? Özellikle bir yerde mi yapıyor? E, bir olayın öncesinde ya da sonrasında mı yapıyor? Ee, onun dışında e, sizin e, bir tepkinize cevap olarak mı bunu yapıyor? E, istediğiniz şeyden kaçınmak için mi yapıyor? Bir şey elde etmek için, ikincil bir kazanç sağlamak için mi yapıyor? Şimdi bunların hepsini e, çok dikkatli düşünüp, gözlemleyip, e, davranışın öncesine sonrasına bakıp e, bir şekilde e, nedeni bulmak zorundasınız. Çünkü nedeni bulamazsak çözüme ulaşamayız. Doğru bir çözüm yolu e, uygulayamayız. O yüzden önce nedeni bulmak zorundayız. Nedeni bulduktan sonra e, kendinizi çok iyi izlemeniz gerekiyor. Problem davranışı anında siz çocuğunuza nasıl davranıyorsunuz? Nasıl tepkiler veriyorsunuz? Yani susması için e, göz mü yumuyorsunuz? Pazarlık mı yapıyorsunuz? E, görmezden mi geliyorsunuz? Yoksa e, sinirlenip gerilip siz de mi çeşitli işte e, uzaklaşma davranışı ya da çocuğu sakinleştirme davranışı gibi davranışlardan bulunuyorsunuz? Bunlar çok önemli. Kendi davranışımızı da gözlemledikten sonra şuna bakacağız. Bizim çocuğumuzun problem davranışı zarar verici bir davranış mı değil mi? Eğer zarar verici bir davranış değilse biz bu e, davranışı görmezden gelebiliriz. Zarar verici davranışı da biraz açalım.
Ee, kendine fiziksel olarak zarar verme, size zarar verme, işte tehlikeli durumlar yaratma, işte eline e, kırılacak ya da işte e, canını yakacak bir nesne alma, bir yerlere e, çıkma, oradan atlamaya çalışma gibi. Yani fiziksel olarak zarar verici bir davranış içerisinde mi problem davranışı sergilerken. Diyelim ki problem davranışı sergilerken herhangi bir fiziksel zarar yaratmıyor çocuğunuz. O zaman işte görmezden gelebilirsiniz. Şimdi görmezden gelmenin ne olduğunu ben size çok net bir şekilde tek bir cümleyle anlatacağım. Görmezden gelme şudur. Davranış problemi yaptığı zaman çocuğunuzun odada olmadığını düşüneceksiniz. Yok sayacaksınız. Yani o anda evinizde ya da o odada bulunduğunuz yerde Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet yok. Sadece siz varsınız. Yok yani. Böyle düşünürseniz görmezden gelebilirsiniz. O, o an çocuğunuzun sesi, davranışı, hareketleri, hoplaması, zıplaması, ağlaması, bağırması hiçbir şekilde o ortamda yok. En temel düşünceniz bu olsun. Kitap okuyorsanız devam edin. Çamaşır asıyorsanız devam edin. Televizyon izliyorsanız devam edin. Uzanıp uyuyorsanız devam edin. El işi yapıyorsanız devam edin. Yemek yapıyorsanız devam edin. Çocuğunuza hmm, şşt yaparsanız bu görmezden gelme değil. Çocuğunuz size karşı ağladığında dönerseniz görmezden gelme değil. Çocuğunuz ağladığında bakarsanız görmezden gelme değil. Davranışsal olarak, sözel olarak hiçbir şey yapmayacaksınız çocuğunuza dönük. Ne olumsuz sırtınızı dönmek gibi ne de olumlu bakmak gibi. Yok sayacaksınız yani o an yok. Öyle, öyle bir şey yaşanmıyor o an. Siz televizyon izliyorsunuz, ortam sessiz ve izlemeye devam ediyorsunuz. Kahvenizi içiyorsunuz gibi. Bunu yapmanız gerekiyor. Bu evet çok zor bir süreç. Çok sabır isteyen bir süreç. Çünkü bu süreçte çocuğunuz büyük ihtimalle sönme patlaması dediğimiz sürece girecek. Çok iyi uygularsanız tabii bunu. Ne olacak? Çocuğumuzun davranışı artacak, artacak, artacak. Artık buranıza gelecek belki. Sonra çok iyi dayandınız, çok iyi sabrettiniz. Baktınız çocuğunuz pes ediyor. Yavaş yavaş davranış inecek. İşte bu inme evresi bizim için önemli olan. İki önemli nokta var. Birincisi çıkarken sabretmeniz. Bu sabır evresi çok önemli. İkincisi inerken pekiştirmeniz. Burada sizden istediğimiz şey işte ayrımlı pekiştirme. Yani çocuğunuzun olumsuz olan hiçbir davranışını görmeyip, zarar verici davranışlar hariç, özellikle tırnak içinde söylüyorum, hiçbir davranışını görmeyeceksiniz. Ve bu sönmeye girdiğiniz inme sürecinde de davranışın azalması, ağlamanın azalması, bağırmanın azalması gibi süreçlerde de ayrımlı pekiştirme yaparak ilk olumlu davranışı. Ağladı, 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 çocuğunuz zıplıyor, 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 oturdu. O an oturmayı pekiştireceksiniz. O an sessiz kalmayı pekiştireceksiniz. Çok güzel sessiz oldun, çok güzel oturdun davranışı betimleyerek neyi pekiştirdiğinizi çocuğunuza anlatarak.
Sonrasında çocuğunuza sürekli bunu yaptığınızda şu mesajı vermiş olacaksınız. Olumsuz davranışlarında ben seni hiçbir şekilde görmüyorum, yok kabul ediyorum ama olumlu davranışlarında seninle ilgileniyorum. İşte çocuğunuzun anlaması gereken süreç bu. Çünkü problem davranışlar çok çok büyük oranda, yani genellikle deneme yanılma yoluyla öğrenilen, çocuğunuzun sizin verdiğiniz tepkiye yeni bir tepkiyle cevap verdiği ve bunun zaman zaman giderek olumsuzlaştığı süreçlerdir. Eğer siz davranışı, olumsuz davranışı görmeye devam ederseniz çocuğunuz e, görmenizi sağlayacak yönde daha fazla davranış sergiler, doğru yolda olduğunu düşünür. Tartışırsanız gene aynısı olur. O yüzden şunu unutmamalısınız. Eğer bir problem davranış, e, ortamda herhangi bir farklı etken, farklı bir e, kişi ya da farklı bir durum yoksa bu problem davranışın ilerlemesi ya da azalması tamamen sizin kontrolünüzdedir. Siz süreci doğru uygular ve işletirseniz problem davranış büyük büyük oranda ve çok yüksek ihtimalle azalacaktır. Burada önemli olan başka birinin, siz bir uygulama yaparken başka birinin sürece müdahale etmemesi olumsuz yönde. Sabretmeniz çok önemli. Sabır, sabırlı olmanız önemli. Doğru pekiştirmeniz çocuğunuzu çok önemli. Ve bu süreçte çok iyi gözlem yapıp hem kendi davranışlarınıza yönelik bazı düzenlemeler yapmanız hem de sürece ilişkin çok iyi gözlemler yapmanız gerekir. Bugün e, aktaracaklarım bu kadar. Umarım e, sizin için problem davranışlarınızın giderilmesinde bir nebze de olsa faydası olur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.